Arkadaşlar herkese günaydın. Şu an bir Lrf ile baracuda avı yapmaya geldim. Şimdi kullanacak olduğum sahte arkadaşlar Wliy Legend 9 santim ve Wliy Pearl var, 7 santimler var. Ben avlandığım saatte arkadaşlar genelde bu mor kafa ve yeşil, yani limon renkleri. Yani aklınıza bulunsun. Size baracuda avına gelirseniz mutlaka bu iki rengi mutlaka deneyin. Şöyle birisi mor kafa, birisi de yeşil arkadaşlar. Bunlar benim hem LRF'de hem spin'de hem şörcik avlarımda bunlar 19 santimler var. 36 gram Wliy Superstar'lar. Hani bütün modellerde benim bu yeşil renkler, beyaz renkleri benim favori saatlerimden birisi. Şimdi bakalım birkaç atış yapacağız. Eğer kandırabilirsek ve ben de kayda alabilirsem bir baracuda avı izleyeceksiniz. Bu şekilde. Herkese rastgele. Şimdi arkadaşlar bir 7 santim 9 santim maketlerle Lrf ile baracuda avı yapıyoruz. Şimdi bu tür maketlerde aksiyon verirken biraz ağır dolama tarzı yaparsanız verimi arttırıyor. Yani şu an görüntü ne çıkıyor bilmiyorum ama yani biraz ağır dolama tarzını yaptığımız zaman aldım arkadaşlar. Evet. Aldım. Güzel bir baracuda daha. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Wliy 9 santim. İkinci barakudamızı aldık. Arkadaşlar.
Bakalım herkese rastgele. Devam. Arkadaşlar özellikle LRF sahtelerinde bu tarz 9 santimlik 7 santimlik maketlerle gece avlanırken, hani barakuda için bunu söyleyeceğim. Baracuda avlarında hani maketinize ağır dolama yapın. Bunu siz ne kadar ağır dolarsanız dolayın, bu Wliy Legend modeli 9 santim. Bu saatte aksiyon alır arkadaşlar. Bu kuyruk ata ata gelir. Bu saatten özelliği bu. Hani siz bunu istediğiniz kadar ağır da sarsanız, düz de sarsanız bu kendisi aksiyon alabilen bir sahte. O yüzden bu tür sahtelerde 7 santimde 9 santimde aynıdır. Gece avı yaparken baracuda levrek ağır dolama yapın. Hızlı dolama yaptığınız zaman gece fazla etkili olmaz. Ama gündüz tam tersi. Gündüz hızlı çekebilirsiniz, aksiyon verebilirsiniz. Ama gece avlarında da tekrar diyorum ağır dolama arkadaşlar. Ne kadar ağır dolama yaparsanız o kadar veriminiz artar. Aldım arkadaşlar. Tüh, bıraktı. Yok, geri aldı. Evet, bıraktı, geri aldı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aldım, bıraktı, geri bastı arkadaşlar. Bu güzel boy. Çok güzel boy arkadaşlar. Şöyle. Bu çok şahane boy. Arkadaşlar bu herkesin başına gelmez. Bir aldı, bıraktı, sonra tekrar geri aldı. Of, bu güzel oldu ya. Bu şekilde. Hadi bakalım ava devam. Evet, aldım arkadaşlar. Aldım. Aa, bu ne? <laughs> Sen nesin böyle?
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Of. Çok güzel. Yine 9 santim bir arkadaşlar. Bunu hemen fazla can çekiştirmeden ait olduğu yere geri bırakacağım. Şöyle arkadaşlar. Hadi git bakalım. Hadi. Hadi devam edelim ava. Bu yeşil vili görevini layıkıyla tamamladı arkadaşlar. Maket alacağını aldı. 3-4 parça balığı var. Şimdi biraz da mor kafa çalışalım. Bu mor kafa 7 santim arkadaşlar. Bu 7 santimin daları 9 santime göre biraz daha fazla. Hani Legend modelleri biraz daha su üstünden geliyor. Hani belli bir mesafeden geliyor. Ama bunlar daları ona göre biraz daha fazla. İkisi de balık alıyor. Ama meraya göre, bölgeye göre hani derin dalarlı, sığ dalarlı siz karar verin. Bakalım biraz daha bunu deneyelim. Aldım arkadaşlar. Aldım. Aa tüh gitti. Tüh. Güzel boydu ama gitti arkadaşlar. Güzel boydu ama gitti. Tekrar devam. Aldım arkadaşlar. Bu sefer aldım. İnşallah bu da bırakmaz. İnşallah bırakmaz. Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde. Çok güzel bu arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Yine aldım. Evet. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Yine Wliy mor kafa. Şu şekilde. Çok güzel yemiş ama ya. Arkadaşlar günaydın. Bugün size Lrf ekipmanı ile baracuda avı yapmaya çalıştım. Videomu şu an izlediniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere baracuda avlarına kayda almak, görüntü almak çok zor. Çünkü gece yapılan bir av disiplini olduğu için görüntü alamıyoruz maalesef. Ama ben size elimden geldiğince 3-5 tanesinde olsa kayda almayı başardım. Bugün güzel balıkla kandırdık. Kullandığımız ekipmanla ilgili, aksiyonla ilgili size kısa kısa bilgiler verdim video içerisinde. Umarım işinize yarayan bilgiler olmuştur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.